Hey arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lüks ev yaptım. Dünyayı göstereceğim size. Evet, bölümsüz bu Minecraft bölümsüzü. Bölümsüz şu an. Kendi bölümsüz şu an, bölümlü demeyeceğim. Neyse, çok uzatmadan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İlk önce kendim yaptığım bilmek iki elmas bilmek iki elmas yaptığım rayı göstereceğim. Şöyle uzattım. İttireyim. Neyse dur. İttireyim süreyim. Bir dakika, yanlış mı yaptım ben bunu? Şöyle şöyle koyacağım herhalde. Değil mi? Şöyle koyayım. Evet hadi. Ve arkadaşlar bu daha başlangıç. Bakın şimdi bakın. Bu başlangıç arkadaşlar. Daha bak ne olacak bakın. Bakın. Allah çok güzel. Çok hızlı. Bu ne? Buradan yavaş çıkıyor. Ne oldu? Ne oldu? Ana. Bu ne böyle? Allah. Arkadaşlar troll mü ya bu? Neyse. Neyse arkadaşlar. Sonrasını ben düzeltirim.
Aynen.
Bunu ittiririm hemen. İttireyim ben şunu da. Aa gidiyor. Beni unuttun. Beni unuttun. La beni unuttun. Ha buraya kadar gelmişsin. İyi adam ol işte. Lan gitme. Oğlum bak. Lan ben. Hah tamam. Bindim. Şimdi gidebilirim ben. Çok yavaşım ben. Çok yavaşım ben. Neyse. Güzel, güzel fake oldu. Kardeşim yapmıştır eminim bunu da. Neyse. Lan gidiyor. Neyse sen git hadi. Hadi bay bay. Sen git hadi bay bay. Sen git hadi. Sen git. Sen git, Allah cezanı vermeye. Şöyle sen git. Şöyle sen git bakalım nereye kadar. Aa domuz. Hadi bay bay domuz. Lan bu ne? Neyse. Arkadaşlar bir dakika hemen. Arkadaşlar nasıl? Şimdi bakın nereye gidiyoruz. Bakın bakın. Elmas şeylerimi alıp hemen kıyafetlerimin hepsini alıp şeye gidiyorum. Ya arkadaşım ya. Ya öf neyse kırayım da şunu. Ya bu şeymiş. Ya ben niye boşuna kırdım bunu? Lan. Oğlum. Ya kim koydu bunları benim buraya?
Lan.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben bulacağım bunu dur. Kim yaptı bunu?
Bunun ne oldu? Bunun ne oldu? Bunda da hiçbir şey yok. Neyse. Tamam yapacağım artık. Yapacak bir şey yok. Sonra hepsini yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Ya ama o kadar uğraşmıştım hepsini yapacağım diye ben. Neyse. Şunu da yapayım. Arkadaşlar bunu kim yaptığını biliyorum da işte. Neyse artık.
Ben.
Eğer kimin yaptığını biliyorum. Az çok biliyorum kimin yaptığını da. Şimdi reklam vermeyeyim. Ama biliyorum yani kimin yaptığını. Bu işin kimin yaptığını biliyorum. Onu o iyi oldu. Şunları da götüreyim de hadi görüşürüz. Az yemek alayım şuradan. Ha. Oh, al al yemek al. Ha. Hadi gidelim. Nether'a gidelim.
Bora merkeze.
Nether'da inşallah ölelim. Ölelim gelelim.
Allah korusun.
Oh. Nether'da ölelim gelelim. Nether geldim. Selamun aleyküm Nether. Gelmiyorum. Aa, cayır cayır yanıyorum valla. Aa, cayır cayır yanıyorum. Allah canım gitmiyor. Aa, canı cayır cayır yanıyorum. Cayır cayır yanıyorum ya. Oh ne güzel cayır cayır yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Oy başım döndü çık ya. Aa yanıyorum. Aa çıklar. Uf, uf. Oh. Yanıyorum. Lan ne zaman sönecek ha? Ha söndü. Oh be. Arkadaşlar şimdi evime gidelim. Eve gidelim. Hemen eve gidelim. Gidelim gidelim. Evimi göstereyim arkadaşlar. Üst katı var bunun bir de. Üst katı da var arkadaşlar. Var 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 var. Çok boş video oldu ya. Neyse. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar belki karşımda gelebilir. Dur arkadaşlar ben karşımda konuşayım. Geliyorum. Arkadaşlar gelmeyecekmiş. Neyse diğer videoda gelecek herhalde. Şöyle. Ben de balkon çıkayım. Gezeyim şöyle. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.